Of of. Yok işte yok. Hiçbir tane temiz kıyafetim kalmamış ya. Ay canım kıyafet, bunun burada ne işi var? Bir sürü para vermiştim bu kıyafete. Of, hepsi çok kirlenmiş. Neden makineyi kurmadım ben ya? Ben şimdi ne yapacağım? <laughs> Arkadaşlar bana bir fikir verin. Giyecek bir tane temiz kıyafetim kalmamış. Hemen de dışarı çıkmam gerekiyor. Ben şimdi ne yapacağım? Bakar mısınız? Her şeyim çok dağınık, çok kirlenmiş. <gasps> ASEL Duru. ASEL Duru bana yardım eder tabii ki. Çağıralım mı beraber arkadaşlar? Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızın bildirimlerini açmayı lütfen unutmayın. Sizin sayenizde çok güzel büyüyoruz çünkü. Şimdiden teşekkür ederiz. Ay, hadi hep beraber Asel Duru'yu çağıralım. Çağırmadan önce kaça kadar sayalım? 3'e kadar sayalım mı? Ama hep beraber. Hadi bakalım. 1, 2, 3. ASEL Duru.
Efendim, efendim. Barbie, ne oldu, ne oldu?
Aa, ASEL Duru.
Aa, bu kıyafetlerin hali ne?
ASEL Duru, bana yardım eder misin? Çok yardıma ihtiyacım var. <laughs>
Ağlama Barbie, hemen annemi çağıralım. Ben olmayayım. Anne, anne.
Efendim.
Anne, anne, Barbie'nin çok işi varmış. Bu kıyafetleri gördün mü? Kirli kirli.
Aa, ay ne kadar pis kokuyor burası. Bu kıyafetlerin haline Barbie'cim. Şu kıyafetin haline bakar mısınız? Gel anneciğim sen şöyle bir geç. Zaten makinamız, ütümüz, kirli sepetimiz, her şeyimiz var. Barbie'cim şu an istersen sana yardım ederiz ama bir daha böyle pis bırakırsan asla yardımcı olmam sana yani.
Pis bırakacağım. Her şeyi dolu yapmalı.
Duru mu yapmalı?
Ay, çünkü o işte uzman.
Hayır, hayır, hayır. Duru her işte uzman. Duru istediği her şeyi yapabilir herkes gibi. Ama bu giydiğin kıyafetleri kirli sepetine değil de hepsini bu şekilde dolabına tıkarsan işte bugünkü gibi giyecek hiçbir şeyin kalmaz. Arkadaşlar üstümüzden çıkan kirli kıyafetlerimizi alıyoruz. Kirli sepetine atıyoruz. Anlaştık mı?
Ben anlaşmadık.
Anlaştık mı Duru? Ha, anlaşmazsa o zaman Duru kalk gidelim biz, kendi başının çaresine baksın. Değil mi anneciğim?
Hayır, dinle, dinle.
Anlaştık mı Barbie?
Anlaşmadık.
Oğlum hadi Duru. Kalk Duru gidiyor. Bırak Barbie. Heh. Durun durun durun. Tamam tamam anlaştık. Bundan sonra üstümden çıkardıklarını kirli sepetine atacağım. Söz veriyorum. Lütfen bana yardım edin.
Şaka yaptım, söz değil.
İyi tamam hadi bakalım Duru'cum.
Şaka yaptım, söz değil. Beni bırakın kendi başına.
Aa söz değil mi?
Evet.
Evet biz şimdi gidiyoruz. Kal o zaman burada. Heh, otur bakalım buraya.
Durun, durun, durun. Şaka yaptım.
Aa, karar ver canım sen de. Bir şaka yaptım diyorsun, bir ciddiyim diyorsun yani. Kıyafetlerini yıkayalım mı yıkamayalım mı? Tamam tamam, çok özür dilerim. Bundan sonra söz veriyorum. Bütün kıyafetlerimi kirli sepetine atacağım. Arkadaşlar dur dur, bir şey söyleyecekmiş arkadaşlara. Arkadaşlar bundan sonra üstümüzden çıkan kıyafetleri ben de dahil hepimiz ne yapıyoruz? Kirli sepetine atıyoruz, anlaştık mı? Anlaştık. Hadi bakalım sen o zaman otur şöyle, tamam mı? Nereye gideceksen giyeceğin kıyafetlere karar ver.
Dur ben oturmayayım ya. Ben oturmayayım. Şu makinemi yanlışlıkla koymayı unutmuşum. Özür dilerim hepinizden.
Aa Duru'cum gel, şu makine nasıl çalışıyor göster bakalım Barbie'ye. Bir dahakine o yapacak çünkü arkadaşlar.
Hayır,
Atacak kirli sepetine.
bu benim makinem. Bu benim makinem. Ben nasıl çalıştığını biliyorum. Bu benim makinem.
Nasıl yani? Sen makinenin nasıl çalıştığını biliyor musun?
Evet, bu benim makinem.
E sen makinenin çalıştığını biliyorsan niye bunları alıp makineye atıp yıkamadın Barbie'cim ya?
Canım öyle istedi.
Aa. Neyse bu sana ders olsun. Bir dahakine çünkü Duru ve ben sana yardım etmeyeceğiz. Kirli sepetine atıp renklerine göre çamaşırlarını yıkaman gerekiyor.
Niye yardım etmeyeceğim? Hani ben dolu olursam üzülmeyecek misiniz?
Ama bu senin sorumsuzluğun şu anda. Değil mi Duru?
Evet.
Onun sorumsuzluğu. Hadi bakalım Duru'cum biz başlayalım.
Ben biliyorum.
Sonra da bir güzel seninle keyif yapalım.
Size bir şey diyeceğim. Bu benim makinem. Bu benim makinem. Nasıl çalıştığını biliyorum.
Tamam sen o zaman otur şimdi. Nasıl çalıştığını madem biliyorsun. Bir güzel seyret şimdi.
Ben zaten arkadaşlara gösterelim.
Hı. Duru'cum sen şimdi göster bakalım. Barbie artık başka zaman kendisi göstersin. Evet arkadaşlar, Duru'nun makinesi bu şekilde çalışıyor.
Hayır, benim makinem. Duru'nun makinesi değil.
Tamam senin makinen de senden çok Duru kullanıyor valla. Birazcık sen kullan da senin makinen olsun. Duru'cum şimdi renklerine göre ayıralım anneciğim.
Bekle.
Evet, makine bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Dolapta başka kirli kıyafet var mı bakalım. Zaten giyecek kıyafeti olmadığı için yardım istemiş bizden. Ne yapalım? Şunları al anneciğim. Hı, al bakalım.
Ama hepsini doldurmayalım. Hayır, başka koyma, başka koyma.
Nasıl yani anneciğim?
Hepsini sığmasın.
Hayır, ben bütün kirlileri koyuyorum şimdi buraya. Dolabın önündeki kirlileri alıyorum. Anladın mı? Ayıracağız zaten.
Ay, benim ayakkabılarımı da yıkar mısınız şunla?
Anladın mı? Ayakkabılarını mı?
Evet,
Ay sen de az değil de uşak tut yani.
çünkü ayakkabılarım kuma dikmiştim ben.
Tamam, sen makinenin nasıl çalıştığını biliyorsun.
Denize dikmiştim kumla. Kum.
Makinede kendin yıkarsın. Biz bugün kıyafet için yardım edeceğiz sana. Bakın arkadaşlar, ayakkabılarını görüyor musunuz? Kaç çeşit ayakkabıları var. Artık bak çantalarını oraya ayakkabılarını koymuş. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Arkadaşlar, size bir şey isteyeceğim.
Efendim söyle bakalım.
Arkadaşlar, bir şey istemeden önce diyorsunuz.
Unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, çok doğru söylüyorsun Barbie'cim. Unutmayın bize abone olmayı. Sayenizde çok güzel büyüyoruz. Çok güzel izlenmeler alıyoruz. Ama bizi izleyen birçok kullanıcımız bize abone olmadığı için de üzülüyoruz.
Evet.
Şimdi ayakkabılarını dizdik.
Evet, bir tane anne, biz canlı yapıyoruz ya, herkes bizim kanalımıza denmiyor.
Efendim. Hı hı.
Delen gidiyor değil mi?
Evet, canlı yayın yapıyoruz sizler için, biliyor musunuz?
Ama delen gidiyorsunuz siz.
Evet, geliyorsunuz. Tabii anneciğim, sonra kapatıyoruz yani. O normal bir şey. Hadi bakalım şimdi Duru'cum makineyi buraya getir. Bizim görmemiz gerekiyor neler koyduğunu. Getir bakalım neler koydun içine. Şimdi arkadaşlar Duru bir güzel yıkayacak, ütüleyeceğiz. Dolaba çok güzel asacağız. Bunu sonuna kadar izleyin, tamam mı? Bu videomuzu sonuna kadar izleyin. Sakın kapatmayın. Bak şimdi askılarımız var. Burada da böyle şeffaf askılar var. Yıkayıp ütüleyip asacağız dolaba.
Durun, ben sana yardım edeceğim. Makineyi ben çalıştırabilirim.
Hadi bakalım o zaman.
Bu benim işim. İşimi kendim yapmadığım için çok pardon.
Hadi bakalım o zaman. Bastın anneciğim. Bastır bakalım. Hı, bastır. Aa, süpersin. Evet, çalıştır. Bakayım nasıl çalışıyor. İşte arkadaşlar elbiseleri yıkanıyor. Hem yıkıyor hem kurutuyor bu makinamız. Değil mi Duru? Bak makinenin de başında bekliyor arkadaşlar.
Çamaşırlar buldum.
Evet. Şimdi sırada ütü var. Anneciğim sen aç. Sen aç anneciğim. Barbie'nin eli kötü olur. Hah. Evet.
Babiciğim, ben
Oo Duru bir sürü de atmışsın makineye. Şu kirlileri şöyle koyalım. Temizleri buraya alalım. Makinenin içinde de var. Evet.
ki bu kirlileri kendim atarım zaten. Bu pembeyi de zor alsın.
Tamam hadi bakalım. Kirlileri atın makineye. Temizler ütü bekliyor. Hadi bakalım.
Ay.
Aa, eliyle yapacağını ayağıyla yapıyor. Barbie sen gerçekten hiç temizlik yapmayı bilmiyorsun ya. Ay dur bir iki bir şey öğret şuna. Eliyle tutması gerekiyor arkadaşlar. Ayağıyla sokuyor, gördünüz mü? Aferin Duru. Sen göster. Bir dahakine o kendisi yapsın. Bırak işine karışmasın şimdi. Sen kendin yap. Hı. Hadi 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 bakalım. Şapkayı bari kendin at. Ay arkadaşlar makineyi bozacak, görüyor musunuz? Ayağıyla yapıyor ya. Ay ay ay. Hı.
<laughs>
Hadi onları da atın bakalım makineye. Atın onları da.
Abi sen temizlik yapmayı öğrenmemişsin gerçekten.
Gerçekten bilmiyor.
Öğrenmemişsin gerçekten makineyi yıkamayı. Ayağım yapıyor. Makineyi kıracaksın asla.
Evet, bir de makine masrafı çıkacak başına, haberi yok yani.
Evet.
Kapat anneciğim şimdi bir güzel. Heh. Sığmadı mı?
Dur.
O kadar çok birikmiş ki arkadaşlar, görüyor musunuz?
Barbie niye?
Yatır böyle makineyi bak. Hah, koy şimdi. Koy.
Barbie sen niye temizlik yapmıyorsun ya?
Hı.
Bak
Hadi bakalım çalıştır anneciğim. Boş ver sen Barbie.
sen niye temizlik işlerini yapmıyorsun ya?
Çalıştır. Bilmiyor ki anneciğim nasıl yapsın. Baksana öğrenmemiş. Anca tuşlara basıyor. Ne deterjan koyuyor, ne hiç hiç. Hı. En azından çalıştırmayı biliyor arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bak nasıl basıyor.
Evet, şu an su çekiyor arkadaşlar. Şu an evet. Şimdi kurutmaya geçecek. Şu anda da kurutuyor. Ama bir izin verseydiniz de güzel yıkansaydı.
Bak.
Evet, yıkanıyor. Hadi bakalım. Durmak üzere arkadaşlar. Şimdi makine dursun. Kurudu. Duru. Bitti makine. Hah, hadi bakalım. Aç anneciğim onları. Barbie beklesin orada. Evet, biz şimdi bir güzel ütüleri yapacağız. Şimdi askıları da alalım şuradan. Askıları asacağız.
Barbie sen niye o kadar bıraktın?
Sonra Barbie de hazırlanıp gezmesine gidecek.
O kadar niye bıraktın çamaşır? Bak çok lolucu. Bak çok lolucu. Loludum ne istiyorsun ya?
Sen böyle gel anneciğim.
Çamaşır.
Gel böyle bu tarafa. O oradan baksın, seyretsin, nasıl yapıldığını görsün. Barbie'cim bu arada üzerindeki kıyafet de çok pis. Onu da kendin çıkart. Kendin bir güzel yıka. Öğrendin artık.
Yok öğrenmedim, ben ayağımla yapıyorum.
Duru zaten. O zaman ayağına yapmaya devam et tatlım. Ben yani kızımı bu kadar da yormana izin veremeyeceğim yani. Hadi anneciğim.
Lolacağım bir daha.
Evet Duru sen.
Lolacağım diyor.
Tamam boş ver, o kendi kendine konuşuyor. Sen şimdi o ütülediklerini ver bana, ben güzel kaldırayım.
Ay telefonum çalıyor.
Kim arıyor Barbie? Ay arkadaşlarım arıyor işte dışarıdan. Geç kaldım ya. Hadi biraz çabuk olun. Ay Duru duydun mu? Hem yardımcı oluyoruz bir de bize çabuk olun diyor ya.
Evet.
Şimdi bırakıp gidersek görürsün. Biraz sen de bence kibar ol.
Evet ben çok yoruldum çamaşır yıkamaktan. Onun için ben yavaş yavaş yapıyorum ütüyü.
Evet hava çok sıcak zaten. Duru senin için ütü yapıyor. Farkında mısın? Öf ama ben de geç kaldım. Ne yapayım? Ne yap biliyor musun? Bundan sonra kirlilerini kirli sepetine at. Vaktinde yıka canım.
Hayır.
Aa hayır diyor. Neyse sen orada bekle. Biz şunları halledelim gidelim anneciğim. Barbie beni çok sinirlendiriyor gerçekten.
Evet.
Aa. Hı. Evet arkadaşlar.
Ne kadar güzel ütülüyorum Barbie. Bir de sen bir çabuk ol, çabuk ol. O.
Değil mi? Hep böyle konuşuyor. Hı. Onları da koy kenara. Ver bakalım şu ütülediklerini ben güzel kaldırayım. Şuraya şapkasını koyalım.
Barbie sen niye hep dağınıksın, kirli
Şurada.
Şurada çantası var arkadaşlar. Şu şapkayı şuraya alta koyalım. Şöyle çantalarını böyle.
Ay geç kaldım, çabuk olun ya.
He. Evet. Güzel oluyor dolabı, ayakkabıları falan.
Bak ne söylüyor. Hadi çabuk olun ya.
Aa, çabuk olun deyip duruyor arkadaşlar. Bakın burada askıları da var. Askılarını da asacağız. Şurada da var askıları elbiselerini. Ver anneciğim. Bunları birazdan senle askılarını asacağız.
Hadi çabuk olun ya.
Bu bunun olsun.
Çabuk olun, çabuk çabuk. Arkadaşlarım arıyor sürekli ya. Demez mi bırakıyorlar bana?
Vallahi senin problemin tatlım.
Evet.
Sen bize teşekkür etmek durumundasın. Bize çabuk ol çabuk ol diye darlamaman gerekiyor. Biz sana şu an iyilik yapıyoruz. Mecbur değiliz değil mi Duru'cum?
Evet. Evet. Ben niye yavaş yavaş yapıyorum biliyor musun? Çünkü ben çamaşır yıkamadan çok çok yoruluyorum. Kendin işini kendin yapsana. Biraz da öğren, ayağınla yapamazsın. Makineye kıracaksın.
Evet aşkım ya, çok haklısın. Heh, bunu
Ben bile ütü yapmayı biliyorum. Çamaşır yapmayı biliyorum. Elinle yapacaksın. Elinle, elinle.
evet, ver bakalım onu da.
Daha öğrenmemiş. Allah Allah.
Bunu da bunun arkadaşlar. Şimdi askılarını da asacağız. Dolaplara tek tek koyacağız. Değil mi Duru?
Esmer Barbie.
Ay bu elbisesi çok güzel. Giderken de bunu giy bari.
Hayır, ben hiçbir şey giymeyeceğim. Çıplak giyeceğim.
O zaman niye kıyafetlerine uğraşıyoruz? Git o zaman. Aa. <laughs> Şaka yaptım ya. Zaten o pembe elbiseyi giyecektim. Onu bekliyorum. Tamam tamam. Duydun mu Duru? Pembe elbiseyi bekliyormuş.
Duydum.
Hı, hadi bakalım.
Babiciğim biraz da kendin yapmayı öğren bari.
Ay anneciğim hadi bitir de biz gidelim artık, keyfimize bakalım ya. Hı. Şunları da şöyle alalım arkadaşlar. Burada askılarımız var. Askılarımızı açacağız. Yardımcı olmak, iyilik yapmak çok güzel bir şey. Ama böyle çamaşırlarımızı kirliye atmamız çok önemli.
Barbie, sen niye dağınıksın?
Hı.
Dağınıksın, kirlisin.
Hadi bakalım bunu da yap. Bence birazcık tembel.
Bana iş. Evet.
Yapmak istemiyor olabilir. Hı.
Sen yapmak istemiyor musun?
Evet Duru'cum, onu da ver.
Evet. Bütün işleri sana bırakmak istiyorum.
Şunu da böyle alalım.
Anne duydun mu ne söyledi?
Evet anneciğim duydum, ne yapalım artık. Sen yardımcı olmak istemediğin zaman yardımcı olmazsın. Bu sefer çok zor durumda kalır. Heh, evet onları da katlarız, kaldırırız.
Evet.
Bir tek bu kaldı arkadaşlar ütülenecek. Duru bunu da ütülesin. Şimdi bunları hemen askıya asıp gelelim.
Hadi çabuk.
Evet arkadaşlar, şunlar katlanıp yerleştirilecek. Şunların hepsini askıya taktık. Duru şimdi bir güzel dolaba yerleştirecek. Hadi Duru, bunları dolaba yerleştir bakalım anneciğim. Şu katlananları ben koyayım.
Hadi çabuk olun.
Şöyle.
Arkadaşlarım bekliyor.
Aa, zaten hallettik tatlım ya.
Oy.
Allah düştü. Tamam, bir şey olmaz. Kaldıralım şöyle. Ha, ay iyice dağıldı dolap.
Anne. Anne.
İyice dağıldı arkadaşlar.
Anne.
Tekrar düzeltmemiz gerekiyor.
Anne önce
Niye böyle oldu?
toplamamız gerekiyor Barbie kısmından.
Tamam tamam, bir şey olmaz. Kazayla oldu sonuçta. Hadi bakalım sen ayakkabıları düzelt, ben elbiseleri asayım. Hı.
Yok, ben elbiseni asacağım.
Hadi hadi sen yıktın hadi. Evet arkadaşlar, elbiseleri astım zaten ben şöyle.
Hı?
Bakın bir sürü temiz elbisesi oldu. Şu kıyafetlerini de şöyle altı katladık. Çantaları burada. Çok da dağılmadı canım. Bir şey olmadı yani. Kolyesi var şurada. Belki kolyesini giderken takmak ister. Biz düzeltelim de.
Tabii tabii canım. Tabii tabii canım diyor.
Öyle mi diyor? Ay desin vallahi, çok o kadar çok konuştu ki başımı ağrıttı arkadaşlar.
Ben de.
Hah, evet. Şu şapkasını da bakın. Şapkası da çok güzel ha Barbie'nin. Şunu da şöyle koyalım.
Koymayın ya ben de şapkamı takacaktım. Süslü kokuş olmak istiyorum.
Vallahi Barbie'cim sen giyinirken biz burada olmayacağız. Duru'yla keyif yapmaya gideceğiz. Onun için sana yardımımızı çok güzel yaptığımızı düşünüyoruz.
Bunu istiyor, şapkasını istiyor.
Tamam anneciğim, şapkasını kendisi gelir alır sonra. Burada bir tane ayakkabı olacaktı. Nerede? Aa bak arkaya girmiş. Hı.
Abi.
Evet. Şu ayakkabısını da koyalım şöyle. Çantasını da yerine koyalım. Arkadaşlar bir kıyafet, iki kıyafet, üç kıyafet, dört kıyafet, beş kıyafet.
Aa, bu. Ona, buna. Ona, buna.
Evet onlar. Katlananları buraya koydum anneciğim. Dur bak, bunları böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Ay gidiyordu gene az daha. Halıda pek düzenli durmuyor bu. Zemine koymak lazım. Heh, onları da oraya katla koy anneciğim. Şöyle koyalım biraz. Şimdi daha iyi duruyor. Evet. Şimdi Duru'cum, nerede Barbie?
Buradayım, buradayım. Bakalım ya.
Barbie'cim, şimdi senin çok büyük bir teşekkür etmen gerekiyor Duru'ya. Duru'cum, canım Duru'cum, çok teşekkür ederim. Mis gibi kokuyor buralar ya. Ellerine sağlık.
Al bakalım.
Evet, kolyemi takacağım. Ve Barbie'cim üstünden çıkarttığın kıyafeti kirli sepetine biriktirdikten sonra da makineye atıp yıkaman ve kurutup ütülemen gerekiyor. Anladın mı? Anladım, anladım. Ben hemen hazırlanmaya gidiyorum. Ay mis gibi kokuyor arkadaşlar. Hangisini giyeceğime şimdi karar veremiyorum. Aslında aklımda bu vardı ama şimdi hepsi gözüme o kadar güzel gözüküyor ki. Ben gidiyorum kombin yapmaya. Hoşçakalın. Duru'cum biz de gidelim keyif yapmaya. Değil mi?
Evet.
Ne söylemek istersin bize?
Videolarımızı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bize abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
<laughs>
Görüşürüz.